Merhaba arkadaşlar. Yepis yeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım.
Oğlum yer. Et, et kırmızı et be.
Gel lan buraya.
Tam kırmızı Adem bak arkadaşlar.
Yeni güncellemenin ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Sen gelir bizi yersin gibi ya.
Yere
Bir dakika.
Haftalık video atacağım ya da günlük mü
Öldürürüz bunu var ya. Bize
Plastik mesela
haftalık mı
geçiyor işte.
artık uzanıyor.
bilmiyorum. Atacağım bayağı bir. Okullar yarın açılacak. Tatil günüydük.
Bir dakika senin kovalıyor, dur ben vuracağım.
Ben video atamadım ama arkadaşlar kusura bakmayın.
Allah Allah
Ne zaman gelecek?
Beni de beni de beni de beni de.
Allah.
Geç geç geç.
Oo, iki tane kocaman et çıktı.
Ama ne zaman?
Gelin beyler gelin, fırına götürüp pişirelim bunları be. Yes. Nerede fırınımız? Ha şuradaydı fırınımız.
Burada
Evet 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 aynen orada arkadaşlar.
birini aldım.
Elimizde de dumbbelllarımız var. Şöyle arkadaşlar şunları eşit bir şekilde yapalım. Fırında fırında.
Yani
Hadi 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 hadi.
Bilmiyorum, bir tane daha aldım.
Oo çok iyi. Bir dakika şu koca eti benim almam lazım beyler.
A K'yi ver.
Oha bir dakika arkadaşlar.
Hayır ya.
Yiyoruz. Hadi bakalım şöyle.
olur mu ağzım?
Oo
Hayır ya.
Beyler
hayvan gibi doydum.
Bir saat, iki miydi, üç müydü?
benim açlığım doydu da alın şunu. Adem sen de bunu al.
Ay
O ne lan öyle?
Ha, Tokiler. Tamam tamam, Tokiler çok iyi.
kaç kaldı vardı.
Sen bana ne verdin?
Evet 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 evet. Tokiler pusmak.
Bensiyon
Yedi,
Pusmak için çok iyi.
Neyse pişirelim, pişirelim, güzel güzel stoklayalım beyler. Evet bu videoda bayağı anlaşılan
Adam dedi almayınca sen de
Çok iyi, çok iyi, çok iyi adam var
açlıkla uğraşacağız
fırının şeyin
ama.
arkadaşlar.
altına koydum.
Tamam vallahi ben bayağı bir stok yaptım kendime.
Kepçeyle.
Beyler hadi bir kalp falan arayalım ya.
Bıçağı izliyor.
Sen oraya git, biz de buraya gideceğiz.
Arka bahçe var ya.
Bir şey yapacağım iki dakika.
Bak köpek balığı, tatlı köpek balığı uzaklaş bizden, vallahi seni yerim.
Arka bahçe o pirketlerin
Gel lan buraya gel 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 gel.
Git sen ne yapıyorsun Adem, gel gel Adem.
altı hep nem.
Kaçıyor bak, kaçıyor, görüyor musun?
Bak oğlum o kaçmıyor aslında, o sana zarar vermek
Kaçıyor. Bence kaçıyor. Gel
Merdivenin önünü biraz
istiyor.
gel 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 gel.
boşalttım pirketleri.
Bak gaza getirdi beni. Neyse vuramadım.
Bir yarım saat, bir saat uğraştım
Kaçıyor, görmüyor musun? Harbiden
Oksi gel.
attım.
Bak şu anda biz onun için çok güzel bir avız. O bizi direkt çiğnemeden yutar ya.
Ya niye uzaklaşıyor o zaman?
Gel ya şu portaldan şöyle bir arkadaşlar. Sandık nerede sandık? Allah Allah sandık yok. Lan ah yes. O kalp altın.
Oha.
Altın elma ve altın balta. Neyse hadi o da senin olsun ya. Adem Ahmet'ten gizlice şu kalplerin hepsini yesek mi?
Olur olur olur.
Ya şaka yapıyorum oğlum, manyak mısın
Ben sana
Beyler geldim.
ya? Al şunu. Ahmet gel gel.
Beyler üç tane kalp buldum.
Yes sen de mi kalp buldun?
Görüşürüz.
Çok iyi. Vay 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 göğüslük falan da bulmuş.
Gel.
Al bakalım şu kalp senin Ahmet. Sen de bizim kalplerimizi ver. Oo iki tane kalbimiz oldu.
Görüşürüz.
Şöyle hemen yiyelim bakalım. Ye ye ye. Afiyet bal şeker olsun beyler. Kendi kalbinizmiş gibi yiyin. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi bakalım acaba nasıl bir şey dönüşeceğiz be.
Adam geldi.
Evet arkadaşlar dönüşüm gerçekleşti.
Dün iki gündür ekmeğe gitmiyorum, ayaklarım biraz ağrısı geçti.
Biraz garip gözüküyoruz.
Yoksa bir sürü yol, bir sürü yol oruç oruç eurolar kalıyor.
<laughs> Adem bu ne oğlum böyle yandan iki D gözüküyorsun. Çok kötü <laughs>
Bilmiyorum ben ya.
Beyler nasılım ama?
Vallahi arkadaşlar şu an çok garibiz ama fark ettiyseniz yavaş yavaş kütlemiz artmaya başlıyor.
Awesome. Watch out!
Ya kollar falan bayağı kalınlaşmış. Ya şu anda yamuz biraz ama yakında arkadaşlar düzeleceğiz diye tahmin ediyorum.
Değil mi?
Çünkü spor insan bayağı bir düzeltiyor, güzelleştiriyor. Yalnız
Bir de artık yamuk kafa olduk.
evet, yamuk kafayız. Önceki bölümde toprak kafa olmuştuk. Şimdi de yamuk kafa olduk ve açlığımız halen devam ediyor. Bu kötü haber bizim için. Ya hayır, iki tane obsidiyenimiz olsaydı Nether'a gidebilirdik.
Hiç de yok ya, hiç de yok.
Oğlum o obsidiyen ne senin elindeki?
Allah Allah.
Lan, aa,
Hiç de yok ya. Allah Allah.
Sen nereden buldun onları?
öteki portaldan oğlum.
Vay be. E bunu nasıl yakacağız?
Çakmak bulacağım hadi.
Bakma tabii ki de.
Sahi sen de Magmali Alan yazmışsın.
Tamam beyler, hadi gelin çakmak bulalım. Ben demirleri eritiyorum. Siz de o sırada bir çakmak...
Ağlık yazdım.
<laughs> Oğlum Tonya oğlum bunlar.
Arkadaşlar size bir taktik yapmaya deneyeceğim.
Tonya mı? Garip isimler de, hadi bakalım. Beyler ee, hani ben burada demirleri pişirirken siz de çakıl mı arasanız, hani çakmak taşı.
Ha çakıl.
Sahi.
He.
Çakıl, evet.
Ne?
Hani?
Tamam ya, ararız bir ara.
Bir dakika arkadaşlar ararız. Ha bak şurada. Vallahi buldum. Baba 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 bak şurada. Koş bakayım Ahmet. Yürü be Ahmet. Helal be.
Gidiyorum ben lan.
Eskiden bot gibi oynuyorduk ama
Yüz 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 aferin be.
Helal be çok koçum.
güzel oynuyorduk.
Beyler yürüyor.
Şimdi şöyle arkadaşlar kendimize güzel bir demir kazma da yapalım.
Şimdi bakın arkadaşımız yok.
Şöyle gıcırından. Bu arada arkadaşlar eğer halen daha kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Tek.
Ve eğer bildirimleri de açmadıysanız bildirimleri açabilirsiniz. Böylelikle videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Vay Adem, spora devam diyorsun.
Evet kafa biraz şekilsiz ama yapacak bir şey yok.
Kafayı vallahi bizim şekillendirmemiz lazım. Buldun mu çakmak taşı?
Beyler ya çıkmadı.
Ya.
Çıkmadı, geldim ben.
Emir içime girme ya.
Oğlum daha Aa.
Tamam şöyle arkadaşlar demir kılıcımız, demir kazmamız hazır. Bir tane de demir balta yaparsak mis, mamma mia.
Vah.
Beyler size hiçbir şey yapmıyorum. Umurumda bile değil.
Emir abi niye yapmıyorsun? Biz sana o kadar çakıl getirdik.
Evet lan.
Neden yapmıyorum? Çok güzel bir soru. Çünkü canım yapmak istemedi.
Can seni öldürmek istedi. Öldürelim mi o zaman?
Aa, hayır, yarım kalp, yarım kalp. Dur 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 dur.
Emir abi zorla mı alalım yani?
Evet lan yap.
Ulan sen sen neyi zorla alıyorsun? Aa, aa yine öldüm
Aha adam indi.
Aynı anda öldü.
ya. Aynı anda ölüp duruyoruz. Bak oha, eski yere gelmişiz.
O zaman demirler de benim.
Bir dakika şöyle eski yerden alalım arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler değil mi Ahmetciğim, değil mi Ahmetciğim, değil mi? La baba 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 hop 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 hop. Yılanımsı hareketler. Yes. <laughs> Yarım kalbim var.
<laughs>
Neyse şöyle portala gidelim tekrardan.
Çakıl taşı çıktı.
Çakıl taşı.
E, çakıl kumu.
<laughs>
Ça- çakmak taşı oğlum, bak çakmak taşı.
Evet, çakmak kumu.
Neyse. Şöyle çakmak yaptım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ateşliyorum. Ateşliyorum.
O acı.
Ateş. Kısa bir reklam arası.
Seni geri dünyaya göndereyim mi?
Ama T P değil.
Oha oğlum bu nasıl nedir? Bir dakika beyler, çakıllar düşüyor. Bakın arkadaşlar çakıllar düşüyor, bir saniye.
Nereye?
Ne oluyor, oyunum kasıyor. Silahlı zombi mi? Hala. Tamam, sorun çözüldü, sıkıntı yok.
Aa beyler şurada portu var.
Ne oldu, ne bağırıyorsun? Aa, Fortress'a bakın. Fortress'a bakın. <laughs> Ve gitti, çubuk adam düştü. Ahmet bir gelsene. Gel gel gel, bak bak şuradaki Fortress'a bak.
Emirhan. Emirhan elmas buldu.
E, elmas.
Evet.
Bakayım. Aa.
Ama altın kazmayla kıramıyorum.
Dur dur, benim demir kazmam var. Dur. Aa, elmas. İki tane elmas buldum.
Ama şurada da var. Baba.
Nerede? Oha arkadaşlar bu nedir? Elmas dolu be. Yes.
Muhammed zaman gecikiyor.
Şuradan alalım hemen şu elması alalım. Bak bak.
Saat yedi buçuk, sen kalk git hadi.
Bak elmas.
Çok elmas var, altın var.
Oh lan oğlum beyler. Ya sen bir sus. Kalp
Ne?
Bot var, canım yok ya.
bulamadık. Kalp. Neyse ben niye söylüyorsam arkadaşlar. Şu kalpleri alalım. Şimdi hepsini kendim yiyeceğim. <laughs> La tövbe tövbe, nerede ne arayacağım?
Emirhan?
Dur dur dur, al al al. Arkamda beliriyor olan kalbi duyunca al al al, sen de şunu al Ahmet. Aa, ne, ne yapıyorsun?
<laughs>
He he, çok komik. Lan lan al lan. <laughs> Bu bir dakika, şu elmasları alıyorduk en son da. Bir dakika, biz ne zaman büyüyeceğiz?
Ben botu çekmedim mi?
Neyse ben şu elmasları bir alayım.
Aa harbiden büyümedik.
Bir dakika, acaba nasıl bir şeklimiz olacak da arkadaşlar, bu nedir? Elmas cenneti gibi bir yer ya. Çok güzel, her yerde elmas var.
Aynı ben gibi.
Aynı sen gibi mi? Sen elmas mısın?
Evet.
Sen olsan olsan çamur olursun be. Çam bataklık bataklık.
Çok doğru.
<laughs> İki tuşu öldü ya. Neyse beyler, şu Fortress'a bir gidelim artık. Bir dakika. Sağ üstten görüyorum ve bize birkaç büyü gelmiş. Ne olmuş lan bize?
Emirhan bir dakika gel gel.
İmran?
Ne yapıyorsun?
Şurada da var portu.
Oha, orada da fort Fortress var.
Oha şurada da var. Oha şu.
Kaç tane Fortress var oğlum? <laughs>
Abarttım biraz pardon.
Emirhan, izleyicilere bir şey söylemek istiyorum. Dur bir burada.
Evet.
Bana yaklaştır kamerayı şimdi.
Yaklaştırdım.
Abone olmazsanız sizi yemeğe gidiyorum.
Dın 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 dın. Bir dakika arkadaşlar, çok fena kaslanmışız ve dumbbelllarımız falan büyümüş. Oh yeah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Öldürme lan.
Öldürmüyorum lan.
Vurdun.
Şimdi şöyle gidelim. Blaze'ler artık bizden korksun arkadaşlar. Kuvvetimiz var, direncimiz var, ateş direncimiz var. Ateş direnci de sanırım derimiz falan böyle kalınlaşıyor, kaslanıyor. O yüzden çabuk çabuk yanmıyoruz.
Gelin beyler.
Hop şöyle gittik arkadaşlar. Blaze'ler neredesiniz lan?
Dur dur, ben biliyorum.
Bak.
Tam şu çaprazda bir yerde.
Sen nereden biliyorsun ya? Aa, harbiden şurada.
Bak his. Hislerin önemi kardeş.
Aa.
Ya Ahmet bir sus ya. <laughs>
Beyler dikkat edin bak, ölmek istemeyiz. Bur buraya kadar geldik. Aha, gelin bakalım babanıza. Ya sen bağırana kadar, atlayana kadar biz temizledik zaten Adem'le.
This is Sparta yapacaktım ya.
Aynen.
Vay, hadi bakalım bir This is Sparta yap ya, ben izliyorum buradan seni.
This is
Oğlum.
Lan ne oldu?
Sparta.
Senin yapacağın
Yapamadım.
Sparta.
Sparta'ya tükürdüm ya.
Bana vuruyor, bana vuruyor.
Adem'i Adem'i.
Adem'e Sparta yapıyor arkadaşlar çocuk.
This is order.
Ya niye öldürüyorsun çocuğu? Ha, bir sürü Blaze'le baş başa Ahmet ya, yapacağın işe tüküreyim. Tüküreyim.
O Blaze'lerin hepsini öldürürdüm. Ama işte ben orada değildim.
Öldürürdü. Evet, öldürürdü.
İşte o gün ben orada değildim. O gün ben yalnızdım.
Ya ne diyorsun Adem ya? Arkadaşlar sürekli yeni blaze'ler geliyor. Ah, hepsini dojladım. Hepsini dojladım ölüm lan.
Ay.
Gel buraya. Gel buraya. This is Sparta. İşte Sparta dediğim böyle yapılır lan.
Spartaküs.
Spartaküs. Evet. Bir dakika, bu ne böyle? Bir şey düştü arkadaşlar. Blaze'lerden Water Golemi.
Bu arada oruç tutanlar,
Allah Allah. Neyse atalım.
Oha, elmas satılıyor.
bu videoyu iftardan sonra attım.
Elmaslar, zümrütler.
Çay çay demle.
Elmaslar,
Bekle oyunun bitsin.
Yok yok.
Adem ve Elhamlar.
Onu ben şeyden sanıyorum değil mi?
Ee, bu
Slime.
Mahir bir yukarı çıksana.
arada oruç hayatım
Hayır.
Lütfen.
Saklanın. Hadi.
yani oruç tutanlar ben tüm tuttum.
Umarım bizi bulamazlar.
İftardan sonra alacağım bu videoyu.
Merhaba, beni hatırlıyor musunuz? Ben inanılmaz aileden Beyza. Bu sefer bize ne olduğunu bilmek ister misiniz? Size göstermek üzereyim. Çocuklar, anneniz ve ben tatile gidiyoruz.
Devam.
Buradayız. Baba, bunu giyerek mi tatile gidiyorsun? Bence bu iyi görünecek. Hadi Kemal.
Lan!
İşte bu çok daha iyi. Teşekkürler oğlum. Ve şimdi aile kucaklamalarının zamanı geldi. Aile albümümüz için birkaç fotoğraf çekeceğim. Hı. Beyza, yine mi geldin? Baba, anne, iyi tatiller. Valizleriniz çok ağır. Hoşça kalın. Bizim için endişelenmenize gerek yok.
Araba.
Görüşürüz. Herkes hazır mı? Hadi partiyi başlatalım. Harika bir süper kahraman ev partisi. Tüm arkadaşlarımız burada. Parti yıkılıyor.
Adama hiç uğraşamam.
Bu da nedir? Haberler bitti. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hayır, hepsi bu kadar değil. Flash haber. Bir banka iki tehlikeli suçlu tarafından soyuldu. Kimse onların kim olduğunu ve onları nerede arayacağını bilmiyor. Gerçekten mi? Çok sıkıcı. Bunun yerine biraz rüya göreceğim. İlker, bu güzel bir hırsızlıktı. Hey İlker.
Yine mi uyuyorsun? Uyanıktım. Sadece düşünüyordum. Aa, işte burada. Yeni hazinemiz. Bir madalya yumurtası. Aferin İlker. Bunu çalıntı eşya müzemize koyacağım. Bir yumurta için yetmiş beş bin. Mükemmel. Çalıntı hazinelerimiz. Hey, milyon dolarlık yüzük nerede? İlker. Yüzüğü nereye koydun? Tatlım, benimle evlenir misin? Senle mi? Hayır, yanlış kız dostum. Ne? Sen mi evlendin? Bu dünyadan nefret ediyorum. Aa, bir yüzük. Bir kutu. Aa, aa. Bana yakıştı değil mi? Hayat ne kadar adaletsiz. Yalnız mı öleceğim? Yüzüğüm, seni aptal. Pişman olacaksın. Yumurta mı? Tam da acıkmıştım. Hadi hadi hadi. Yorum, dur. Aa, Eylül. Yine kaybettim. Beni asla yenemeyeceksin. Emin misin Teoman? Neredeyiz? Kendini koru. Vay canına. Çocuklar oyunun içindesiniz. Hadi Eylül, bitir onu. Aa, sonunda Teoman'ı yendim. O kaybetti. Eylül, bunun bedelini ödeyeceksin. Mızıkçı olma Teoman. İşte yüzüğüm. Hey İlker, nereye bakıyorsun? Kızlara mı bakıyorsun? İğrenç. Gidip işimizi yapmalıyız. Nereye gidiyorsun? Ortağım neden bu kadar aptal? Vay canına. Çok ilginç. Ama yatma vakti geldi. İşte burada. İşte geldim. İlker, biraz dikkat edelim. Bu benim evcil hayvanım Larsen. Üzgünüm Larsen, çok tehlikeli. Bak, işte yüzüğümüz. Hadi gizli. Daha sertleş. Bana yardım et Mahir. Hey, Benimle ne için ihtiyacın var? Merhaba. Uyandın mı? Beyza, acele et. Yardım edelim. Beyza, ne oldu? Hırsızlar içeri girdi. Biziz ama şimdi gitmeliyiz. Teoman, acele et. Durdur onları. Kaçamazsınız. Ne? Bağlandık. Evet, şimdi benim sıram. Ups, bırakın bizi. İşe yaradı. Başardık. Hey, hırsızlarımız nerede? Geri döneceğiz.
Awesome.
Evimizi koruyacağız. Harika plan. Birlikte olmalıyız. Vay vay vay. İlginç. Bir bakayım.
Ben gidemedim, uçan adam oraya gitti yok.
Hadi İlker. Kapıyı açmalıyız. Ne yapmalıyız? Aa, doğru. Lollipop. Mükemmel. Anahtar burada. Gülce, sen harikasın.
Aa, gelmiş bana. İyiymiş, geri geliyor mu?
Durun. Merhaba. Aa, bakın. Sihir. Benim için bunu verir misiniz?
Ama gene deneyeceğim.
Harika bir sihir numarası. Hadi İlker. Donun. Hadi çocuklar. Bitti. Çözülün. Ne oldu bana? Zencefilli kurabiye adamı. Hadi Teoman. Dön. Marshmallow mu? Şeker koruma güvenliğine söyleyeceğim. Beni takip edin çocuklar.
Uçan al dans ediyorum, şöyle bir şey dedi.
Aa, bu sert ve güvenli. Aa, kötü şans. Bol şanslar. Sinema salonunda şeker yok. Anladınız mı? İşte yüzük. İşte lollipop. Ne kadar şanslıyım. İlker. Aptal. Ne? Bir yüzük daha mı? Bir tane daha mı? Nasıl olur? Bu bir numara mı? Hey hırsızlar. Bunu mu arıyorsunuz? Sen.
Hadi onu takip et. Taklalarını daha sonra yapabilirsin. İşte burada. Buraya gel. Hayır, sen buraya gel. Hadi. Başım. Üç, iki, bir. Çocuklar. Aferin Beyza. Bir Teoman. Bak yüzük. Yakala onu. İçeri giriyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Ateş etmeyi bırakın. Hmm.
Watch out! Marked an airdrop.
Aa, kola. Beni bekliyor.
Şey mi aldın?
Ne? Acı biber mi? Aa, hayır.
Yıldız.
Allah'ım sus.
Teşekkürler ateş püskürten ejderha. Su, lütfen. Aa, lollipop rehin tutuluyor. Bakalım neler varmış. Lütfen patlama.
beş elli yedi ya. Ya hayır.
İlker, iyi misin? Harikayım.
Hayır.
Ne yapmalıyız? Hmm. Aa, bir fikrim var. İlker, beni iyi dinle. İşte bu kadar. Biz kazandık. <laughs> Kim o? Polis mi? Pekala, açacağım. Kapıyı kapatın memur bey. Selam çocuklar. Bizi tanımadınız mı? Biz eski arkadaşlarınızız. Kızlar geri çekilin. Onları etkisiz Hale getireceğim. Tüm polis memurlarının gizli silahı. Aa, kendi donatını ye Michelangelo. Yardım edin, sıkıştım. Şimdi, hey, ışınlanma çalışmıyor. Aşağıya bak dahi. Aa, hayır, yere zincirlendim. Aa, ezikler, demek o kadar hızlı değilsin. Donat yumruğu. Eylül ağır fırlat. Durun çocuklar. Neredeler? Onları yine kaybettik. Koltuğun arkasına saklanın. Sessizlik. Umarım bizi bulamazlar. Çocuk, işte buradasınız. Yüzüğü saklamalıyım. Buraya gel Yüzüklerin Efendisi. Nerede? Söyle bana. Bilmiyorum. Nerede? Lollipop'um nerede? Söyle bana. Ne? Lollipop mu? Hiçbir fikrim yok. Ellerim serbest. Yardım isteme zamanı. Kardeşim, gerçekten yardımına ihtiyacım var. Üşüttün mü? Söyle bana. Yardım mı? Bu kadarı yeter. Bıktım artık. Şapkamı uzun zaman